gülüm benim ya. Nasıl özledim biliyor musun? Hiç belli değil yani. Ben de seni çok özledim. Ben daha çok özledim. Ben baya baya yani burnumda tuttum ya. Şefkat. Acayip özledim. Şefkat ben niye geldim Ankara'ya? Sen hani hemen gelip dönecektin? Sen üstüne bir hırka mırka bir şey getirdin mi? Çünkü serin, gece baya serin yapıyor burada. Getirdim. Ben. Ha iyi. Kimin düğünü bu? Bu aç mısın sen? Yedim uçakta ben. Tamam afiyet olsun. Yani açsan e, Kızılay'a giriyoruz bak şimdi burada güzel dönerciler var. Döner falan derdim Sen bir sürpriz falan dedin. Ne sürprizi bu? Ben tabii yani yediysem artık herhalde yemezsin böyle. Yani. Ya, yani akşama yeriz artık. Sürpriz? Ee, sürpriz? Sürpriz işte olmadı. Adı üstünde sürprizim. Şey mi olur sürpriz yani? Sürpriz. Ee, gelinini getirdin mi sen? getirdim ya. Yani. Ha, ha, getirdin getirdim tabii doğru şey. Doğru. o kız olacak mı o gelin? Olur olur. O, olur ya olur şey olur ee, zaten kızın kafayı kes beden aynı sen yani üstüne biçilmiş gibi olun çok olur. Olur. işte bak burası benim doğup büyüdüğüm Hayatımın en güzel günlerini burada geçirdim. Çok şirinmiş. Öyle. Zaten şirinler yaşardı burada. Dedem de şirin babaydı. <laughs> Biz şu kapıyı kullanırdık. Giriş çıkış. <laughs> Keşke yıkılmasa ya. Değil mi? Ağzından bal damlıyor gibi. Zaten yıkılmayacak. Vazgeçtim satmaktan. A -a. Dedem rüyama girdi. ve o evin bahçesinde yatır var dedi. Satmıyor öyle. Ne yatırı? Katır baba yatırı satarsan çok fena teper dedi. Ben de tırstım vazgeçtim. Şaka yapıyorsun. Ya. <laughs> ya ben böyle işte maneviyatlı rüyalar falan görünce evet. biraz... Şey... Geçmiş olacak da keşfe geldik. Siz ne olanla Buralarda oturuyoruz. Da yıkım falan olmayacak. Bu ev benim. Kardeş, burada Aktaş dikerim evi. Gidin bakın, hemen yıkın dedi. Biz onu biliriz. Kardeş! Ben Aktaş'la konuştum. Yıkım falan olmayacak. Hatta kendisine de söyledim. Yıkım olacaksa önce beni yıkmanız gerekir. Gerekirse seni de yıkarım lan. Lan o elini indir. Şevkat, hayatım lütfen sakin ol. Dur bebeğim, dur. Konuşuyoruz, tamam. Sakin. Toz o gibi yıkarım seni buradan. Oğlum o elini indir dedim. Laftan olamıyor musun? İyi şey, abi. Hayırdır lan Şevkat. Gençler hoş geldiniz. Hadi, hadi. Bu iş bulacağı benziyor. Bulamasın gidelim. Dur bir dur. Söyle o Aktaş'a. Ben kuantum fizikçisi değilim. Ama imkansıza yakın ihtimali mümkündür. değil. Anladın? Yok, anlamadım. Eğer yakıma gelirseniz o kepçeyi sizin götünüze sokarım. Şimdi anladın? Anladım. Aferin. Fizikten geçtiniz. Lan. Biraz da beden eğitimine abanın oğlum. <laughs> Öyle şekilli minibüsler falan. Ha? Şekil şemaliyi de. Öyle, sağ olun lan. Eyvallah. Hadi siz hey, kahveye gidin de ben yengenizi bırakayım gelin. Hadi. Şefkat bu ne ya? Yüreğim ağzıma geldi. Korkma ya. Spor bu gülüm? Adamı zinde tutar. Bak mesela bizim mikrop her sabah böyle uçuşlar yapar. Merhaba yenge. Merhaba. Merhaba yenge. Merhaba. Şunun kahvede bir kara kutusuna bakak evet. Düşüş sebebini bir öğrenelim neymiş. Hep bir makara hep. Hadi yürü. Seninle biraz uçan tekme çalışacağız o zaman artık. Böyle bir uçma yok lan. <laughs> Al Pelin abla. Yoldan geldin acıkmışsındır. <laughs> Teşekkür ederim canım. Çok güzel görünüyor. Hepsi organiktir. Organikmiş. Bir de organik çıktı başımıza. Organik olsa olur olmasan olur yavrum. Yani hepsi aynı yere gitmiyor mu? <laughs> Ana. Bir ter basıyor bana arada. Bir ateş basıyor bir şeyler olup menopozlandım da ondan yavrum. <laughs> o yüzden bazen ağzımdan çıkanı kulağım duymuyor. Oğlum Allah razı olsun la. Vallahi nasıl böyle hızır gibi yetiştiniz. De. ...lan Murat oğlum kazmayla gelmek ne la? Ne yapacaksın adamın kafasını mı çatlatacaksın oğlum? <laughs> ne yapaydık kardeş? Kürekle mi geleydik ha? <laughs> ya bu hastası. Neyse ben gideyim de şu müteahhitle bir konuşayım sıcağı sıcağına bir daha başka bir maraz çıkmasın yani? böyle. ya? ben konuşayım Şevkat. Sen şimdi gideceksin adamı atar yapacaksın. hiç büyüyecek. Ben gider tatlı tatlı konuşur hallederim. Tatlı tatlı. He. Konuşsun la işte tatlı tatlı. Tatlı tatlı. siz herhalde kendinizi çok sempatik falan zannediyorsunuz. <gülüyor> <gülüyor> la sen bana bırak. Ben tanıyorum herifi. Evi de biliyorum. Gider işi çözerim ben. Atma lan. La şerefsizim biliyorum. Kepçe operatörüydü lavuk. Sonradan büyüdü havalandı. Ama onun havası bana sökmez. Meteoroloji haritası yanlış öyle bu. Ben o işi çözerim sen dur.